Allah senden razı olsun kardeşim. Evet, bugünkü başlığımız Allah senden razı olsun. Bu bir başlık mı diyebilirsin. Evet, ben de tam olarak bunu söylüyorum. Bu bir başlık olmadığı gibi aynı zamanda cümle içerisinde boşluk doldurmak için de kullanılmaması gereken cümlelerden, en kutsal, en kıymetli, en şerefli cümlelerden bir tanesi. Ve dahi belki bütün cümleleri anlamlı kılan en şerefli mana içeriğine sahip bir tavrın ta kendisi. Pekala ne demek bu? Gündelik hayatta özellikle müsbet çevrelerde, yani İslam olan, sinesinde bir parça iman olan bütün kardeşlerin toplumda yaygın olarak kullandıkları cümlelerden bir tanesi. Yani biri bir bardak su veriyor, Allah senden razı olsun diyor. Yine aynı şekilde ne bileyim bir çay veriyor, Allah razı olsun diyor. Çok çok basit işlerde bile kısacası Allah razı olsun cümlesini teşekkür ederimin yerine kullanıyor. Halbuki teşekkür ederim demek bir şükran ifadesidir, bir minnettarlığı anlatır. Ama diğer taraftan Allah razı olsun cümlesi sonsuzumuza bakan, ebedül ebed mutluluklarımıza bakan, kısacası bizim hayatımızın en önemli gayelerinden biri olan bir duaya, bir içeriğe, bir manaya sahiptir. Yani Allah razı olsun cümlesi bir duadır kardeşim. O kadar çok anlamının dışında kullanıyoruz ki bu cümleleri. Bunun gibi çok kelime var, cümle var kullandığımız gündelik hayatta ya da günlük hayatta. Yani özellikle bunu böyle Müslüman kardeşlerin cümle arasında veya konuşmalar arasında tüketmesi gerçekten belli bir saatten sonra, belli bir zamandan sonra insanda bir, bilmiyorum, bir parça duyarlı olan ya da bu farkındalığa sahip olan herkeste bir rahatsızlık meydana getirecektir. Çünkü Allah razı olsun demek, Peygamber-i Zişan Efendilerimiz gibi belki 224 bin veya 124 bin rivayetler değişken, amaçladığı bunca peygamberin, bunca dava adamının İslam uğruna hayatını feda eden insanların neyidir kardeşim? Amaçladığı şeydir. Yani Allah'ın rızasını elde etmek. Ve sen birine Allah senden razı olsun dediğinde aslında o insanın dünya ve ahiret mutluluğu, saadeti, tesellisi için ona çok büyük ve sonsuzuna bakan ve dahi dünyada onu her anlamda iyi hissettirecek bir dua ediyorsun o kardeşine. Hazreti Peygamber Efendimiz'e baktığımız zaman aleyhissalatü vesselam, sahabe-i kiram efendilerimiz mesela Mekke'den Medine'ye neden hicret ettiler? Allah'ın rızası için değil mi? Sahabe-i kiram efendilerimiz hayatlarını neden feda ettiler? Allah'ın rızası için. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir ömrü 23 senelik peygamberlik dönemini özellikle ne için feda etti? Allah'ın rızası için. Ki Kur'an Azimuşşan'da, Kur'an-ı Kerim'de, o şerefli kitabımızda, kainatı okumamıza yardımcı olan o kitapta, bizi biz kılan o kitapta bir insan için en büyük başarının Allah'ın rızası olduğundan bahseder Rabbi Rahimimiz Azze ve Celle. Durum böyleyken bir Müslümanın Veya bir insanın, iman sahibi olan bir müminin teşekkür ederim yerine öylesine cümle içerisinde boşluk doldurmak için ve manasının dışında basite indirgenmiş, hafife alınmış bir ifade ile ya da bir tavırla söylemesi ne yapıyor aslında? Hayatımızın içerisinde bizi anlamlı kılan birçok eylem gibi bu duanın da içini boşaltıp onu hafife alan ya da onu basit gösteren bir eyleme dönüşüyor. Bir Müslüman düşünün, yani takva, müttaki bir kimse olduğuna inandığı herhangi bir kardeşinden bir dua istiyor. O kardeşi de ona diyor ki Allah senden razı olsun diyor. <laughs> Çok ilginç. Beni hafife aldı diyor adam. Yani bir Allah razı olsun deyip geçti diyor mesela. Ne kadar ilginç değil mi? Yani aslında bu hayattaki en önemli gayesine, maksadına, vazifesine bakan en önemli sonucu elde edebilmesi için o dua istediği kardeşi dua ediyor ve ne diyor? Ya diyor beni hafife aldı. Belki de kale almadı. Bir Allah razı olsun deyip geçti. Vah zavallı kardeşim, ah benim güzel kardeşim. Zaten aslında senin o hafife alıyor dediğin ya da o basite alıyor dediğin arkadaşın tam olarak senin ömrün boyunca bir Müslüman olarak elde etmeye çalıştığın sonuç için dua ediyor sana. Yani aslında hayatının en kıymetli, en şerefli, en anlamlı duasını ediyor farkındaysan. Bunun sebebi aslında şu ana kadar konuştuğumuz etkenlerle ilgili, faktörlerle ilgili. Yani senin gündelik hayatta bu cümleyi, yani bu duayı bir teşekkür yerine veya cümle içerisinde boşluk doldurmak adına kullanmandan kaynaklanıyor. Yani amaca uygun, maksada uygun hareket etmediğimiz için Müslüman olarak hayatımızın birçok anında, aşamasında, evresinde doğal olarak bu duayı da bir teşekkür cümlesi olarak kurunca, sıkça ve gündelik hayat içerisinde tüketince ne oluyor? Hafife alınmış, kale alınmamış hissetmen çok normal. Ya da böyle düşünüyor olman veya seni buraya itmiş olması çok normal. Çünkü genelde güçlü dualar olarak şöyle şeylere alışmışız biz. Tuttuğun altın olsun, işte Karun kadar zengin olasın, Allah ne muradın varsa versin, Allah sana cennetinde köşkler versin, hazineler versin gibi dualar duymak istiyor genelde Müslüman. Çünkü bunları mesela gündelik hayatta duyamazsınız. Çokça kullanmazsınız. Çünkü Müslümanın, müminin beklentisi farklı. Ama hani Allah razı olsun gibi aslında bütün bu edilen dualardan daha kıymetli, daha şerefli, daha anlamlı. Ya kısacası her şeyin aslında kendisine baktığı Allah'ın rızasını elde etmek adına edilmiş bir dua kardeşim. Yani bunun kıymetini keşke bilsek. Yani bazen birine bir iyilikte bulunuyoruz. Ne bileyim yani herhangi bir iyilikte bulunuyoruz ya da onun bir işini görüyoruz. Ondan sonra adam bu yaptığımız iyilikle ilgili ya da yaptığımız işle ilgili, yardımcı olduğumuz konuyla ilgili bize hiçbir tepki vermeyince, bir takdirde bulunmayınca şöyle diyoruz mesela. Ya adam bir Allah razı olsun bile demedi. Bir Allah razı olsun bile mi Yani Allah razı olsun bile ne demek? Çok küçük bir karşılığı varmış gibi. Bari diğerlerine demedi, bunu deseydi bari gibi bir anlam çıkıyor. Küçük bir teşekkür bile etmedi anlamında. Ne diyor adam? Allah razı olsun bile demedi diyor. Halbuki o küçük bir teşekkür değil kardeşim. Sonsuza bakan, sonsuzluğumuza faydası olacak ki zaten ömrümüz boyunca bu dünyaya gelme amaçlarımızın en temel gayesi olan Allah'ın rızasını elde etmeye dönük bir duadır kardeşim o. Davana, derdine, İslam oluşuna destek olmaktır bu. Yani Allah senden razı olsun demek. O kadar çok tüketiyoruz ki bu cümleyi ya da o kadar içine boşaltıyoruz ki gündelik kullanımlarda. Yani Resulullah Efendimiz bu cümleyi böyle mi kullanıyordu yani? Şöyle bir bakın lütfen. Peygamber Efendimiz hayatı boyunca sallallahu teala aleyhi ve sellem birine Allah razı olsun demişse hangi amaç ve gayeyle ona bunu söyledi? Yani bu duayı etti. Teşekkür amacıyla mı kullandı? Yoksa gerçekten Allah o kardeşimizden razı olsun diye dua olarak mı o kardeşine temennide bulundu? Allah Azze ve Celle'ye niyazda bulundu. Yani bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Hatta yani şöyle söyleyeyim size, güzel kardeşler, bugüne kadar yaptığımız zikirler, tesbihler, ibadetler, namazlar, ya bütün bunların hepsi ne için? Allah'ın rızasını elde etmek için değil mi? Adam tam olarak veya o kardeşimiz veya o dostumuz size Allah razı olsun dediğinde, bir dua olarak bunu söylediğinde aslında tam olarak sizin istediğiniz, uğruna ömrünüzü vakfettiğiniz o amaca hizmet etmiyor mu? Ama sen bunu bu manayla düşünmeyince tabii birilerine hani ya teşekkür etmek niyetine kullanınca ne oluyor? Bu cümle aslında esas amacımızı, kısaca şu kainattaki varlık sebebimizi anlatan o cümle bir anda böyle küçük, basit, hafife alınmış bir teşekkür cümlesine dönüşüyor veya senin algında, dünyanda böyle bir karşılığı oluyor. Halbuki ya bugün şehitler, Allah yolunda canını veren insanlara bakın bugüne kadar. Amaç neydi sizce? Allah Azze ve Celle'nin rızasıydı değil mi? Ama birisi sana Allah razı olsun dediğinde sen bununla mutlu olamıyorsun bile. Bundan memnun olamıyorsun bile. Sebebi ne? Onun dua olduğunu, onun şerefli bir gayeye hizmet ettiğini, kısacası aslında olması gereken yerde kullanılmamasından kaynaklı seni tatmin eden bir cevap alamıyorsun. Halbuki Allah Azze ve Celle bir kulundan razı olduktan sonra bundan daha büyük bir şeref ya da murat ne olabilir ki bir kul için? Böyle baktığımız zaman ömrümüz boyunca Fatiha'da 5 vakit namazda sünnetleriyle beraber kıldığımızda günde 40 defa İhdina sıratal müstakim, o razı olduklarının, o memnun olduklarının, o programına tabi olmamızı istediğin ve kendilerini senin kulluğunda bir hedef, bir şeref olarak gösterdiğin kimselerin yoluna ilet diye dua ediyorsun. Sadece hani cümleleri farklı olarak ne diyorsun? Allah senden razı olsun. Herhangi küçücük bir basit mesele için bu duayı aslında hayatının amacı olan maksadı çok basit bir şekilde harcayabiliyorsun.
Her şey her zaman dört dörtlük olmayacak tabii. İnsan kusurlarıyla, hatalarıyla var. Ben bugün bu videoda aslına bakarsan kardeşime sonsuzumuza dokunan veya hayatımızı anlamlı kılan birçok şeyi nasıl böyle basite indirgediğimiz tarafında bir farkındalık çalışması olsun diye bu videoyu çekiyorum. Ve bu videoyla seninle konuşmak istiyorum. Hasbihal etmek istiyorum. Aslında tam olarak amaçladığım şey bu. Bu hayatta o kadar çok şeyin içine boşalttık ki, o kadar bize verilmiş o kıymetli, şerefli manaları yanlış yerlerde, yanlış zamanlarda, yanlış ortamlarda kullandık ki artık bugün birbirimize bir cümle ifade ettiğimizde ya da bir konuyu, bir duyguyu ifade etmeye kalktığımızda bunların artık karşılığın pek olmadığını görüyoruz. Mesela bunun farklı varyasyonları da var. İşte adama diyorsun ki mesela, ya da o kardeşimiz, o dostumuz diyor ki mesela, ya abi inşallah bize dua edin. Ben de diyorum ki kardeşim Allah sana rahmet etsin. Adam şöyle bir şaşırıyor, böyle bir dönüp bakıyor. Ne? Çünkü rahmet dilemenin sadece ölüler için geçerli olduğunu düşünüyor adam. Çünkü rahmet kelimesinin ne anlama geldiğini bilmiyor. Hayatında nasıl bir karşılığı olduğunu bilmiyor. Aslında rahmetin bir hayat, bir varlık sebebi olduğunu bilmiyor mesela. Ve ölmüş birine, yani bu dünyadaki vazifesini, görevini yerine getirmiş birine sadece söylemekle yeterli gördüğü bir manayla sınırlandırıyor. Çok mu uzattım cümleyi? Yani şunu demeye çalışıyorum. Yani o kadar amacının dışında hareket etmek var ki, ya da bir şeye gerçekten anlamının dışında anlam yüklemek var ki, gerçekten insanlar artık bugün birbirlerine mesela aşk, ışk kökünden gelir, sarıp sarmalayan anlamlarına gelir. Bugün toplumda çokça görüyorsunuz. Önüne gelen evladına aşkım diyor, sevgilisine aşkım diyor, köpeğe aşkım diyor, ya herhangi bir şey aşkım diyor. O kadar çok bu kelimenin içini boşalttılar ki aşk bir defa sevginin en tabiri caizse kör düğüm halidir. Hazreti Resulullah Efendimizin de ifadesi aleyhissalatü vesselam. Yani en güçlü halidir. Ama sen bu aşk, aşkım, sevgilim bu kelimeleri o kadar anlamının ve amacının dışında ve rastgele tükettin ki, maksadın dışında kullandın ki, söyleyenin bile artık samimiyetine inanmadığı bir başlığa dönüştü belki de. Aşkım, aşkım, aşkım. Bunun gibi çok şey var aslında. Yani belki de maksada uygun hareket etme işlerimizin bir bedeli olarak artık iletişimlerimizde de eskiden o mutluluklarını yaşadığımız, huzurunu yaşadığımız o ortamları artık bulamıyoruz. Evet, hani hep dediğim bir şey var. Elindekilerle ne yapacağını bilmeyince işte sağda solda gerçekten o amaçsızlığın, o gayesizliğin bir bedeli olarak hayatlarımız tükeniyor, sömürülüyor, yozlaşıyoruz, asimile oluyoruz. Birçok şey var. Peygamber-i Zişan Efendilerimizin aleyhisselam, radıyallahu anhüm, efendilerimiz, sahabe-i kiram efendilerimizin, şehitlerin bu yolda, yani Adem babamızdan beri bugüne kadar Allah yolunda mücadele edenlerin amacı neydi?
Fiili olarak ortaya koydukları duaların neydi? Yani hareketleriyle, fiil ve eylemleriyle ortaya koydukları dua neydi sizce? Allah razı olsundu değil mi? Lütfen kardeşim, cümle içinde boşluk doldurmak için hayatımızın ana gayesi ve tek gayesi olan aslında Allah'ın rızası olan ve Allah'ın rızasına ulaşmamıza umulur ki sebep olacak olan kardeşlerimizin dualarını, eylemlerini basite almayın. Çünkü zaten bütün büyüklerin hayatlarıyla ortaya koyduğu kısacası ne varsa hepsi Allah'ın rızasını elde etmek üzerineydi. O yüzden günlük hayatında arkadaşlarınla, dostlarınla bir aradayken, oturup kalkarken lütfen bu cümleyi, yani bu duayı o kardeşini dua olarak kullanacaksan ya da dua olarak edeceksen et, lütfen yap. Bu tamam. Ama hani teşekkür niyetini basit bir cümle gibi böyle küçük görülen, hafife alınan bir mana ile kullanacaksan lütfen bunu böyle yapma, olur mu? Hayatımızda nasıl ki amacına uygun kullanmadığımız her şeyin mutlaka öyle ya da böyle bir bedeli oluyor. Gündelik hayattaki iletişimsizliklerimizin, tatsız, tutsuz o muhabbetlerin artık geri planında anlamını yitirmiş, amacının dışında kullanılmış cümleler yatıyor. O yüzden bugün insan olarak amacın dışında, yani gayelerimizin, vazifelerimizin dışında ne yapıyorsak dikkatlice bakarsan göreceksin ki gerçekten mutlu olamıyoruz. Çünkü senin, benim, bizim ve dahi yaptığımız ne varsa şu dünyada, ortaya koyduğumuz ne varsa, konuştuğumuz ne varsa bunların hepsi neye hizmet ediyor? Allah'ın rızasını elde etmek üzerine kurulu bir düzene hizmet ediyor. Yani en azından ben böyle söylüyorum. Sen anlıyorsun ama beni. Mümin, Müslüman ilmi, manayı bir yetiği gibi arar ömrünün sonuna kadar. Yine Hazreti Resulullah Efendimizin buyurduğu üzere beşikten mezara kadar yani. Müslüman için davaya girmek ya da bir vazifenin içine girmek kolay görünebilir ya da kolay olabilir. Esas zor olan, taşıyamadığı şey şu olabilir: davada kalabilmek. İşte davada kalabilmek adına belki kalbini, ruhuna bir parça olsun, küçücük dahi olsa bir fayda sağlayacağına inandığın şu videoyu izliyorsan, evet, Allah senden ve ailenden razı olsun kardeşim. Allahümme amin. Yeni bir videoda yeniden buluşuncaya dek Allah sana, bana ve bütün geçmişlerimize ve şu an mevcutta bulunan bütün kardeşlerimize, dostlarımıza rahmet eylesin. Allahümme amin. Bi hürmeti seyyidil mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.